Herkese yeniden merhabalar. Mükemmel bir tütsüyle arkadaşlar sizleri bugün kanalımda karşılıyorum. Güzel bir gün olsun. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir güzel arkadaşlar. Bugün tabii ki aklınızdaki kişi için bir bakım yapacağız ama daha çok şu şekilde beni onda özel kılan özelliklerim nelerdir? Bana baktığı zaman ne görüyor? Ya bu böyle bir kadın, bu böyle bir adam. Beni gördüğünde hah geldi güzellik, geldi benim yakışıklı. Ne düşünüyor? Bunlara bakacağız. Sizinle ilgili onu etkileyen özellikleriniz nelerdir? Bununla ilgili bir su bakımı gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ki suyun bir hafızası vardır. Tutucu özelliği söz konusu. Haliyle de sizinle ilgili aklında, zihninde, bilinçaltında neleri saklamış, hangi özelliklerinizi barındırıyor, olumlu olumsuz ne varsa bugün bunun üzerine bir bakım yapıyoruz. Şimdiden her birinize bana bu bakımı yapmam için izin verdiğinizi, kalben, ruhen izin verdiğinizi düşünerek bu bakımı gerçekleştiriyorum. Ruhu güzel olan, kalbi ve niyeti güzel olan abonelerimin hepsine bu bakımı şifasıyla arkadaşlar sizlere hediye ediyorum. Beni destekleyen, beğeni butonuna basan, güzel yorumlarını, fikirlerini yorumlara yazan herkese ve teşekkürler butonu sayesinde beni hem maddi hem manevi destekleyen herkese defalarca, binlerce kez teşekkürler olsun, şükürler olsun diyorum varlığınıza. Ve arkadaşlar sizler için bakımımı gerçekleştiriyorum. Şimdi birazcık odaklandıktan sonra yorumuma başlayacağım. Tabii ki bu baş kısmı keseceğim. Çünkü bazen odaklanmam birazcık uzun sürebiliyor. Biraz biliyorsunuz ki enerjisel bir ruh okuması olduğu için bazen uzun sürebiliyor. Sizden ricam lütfen aklınızdaki kişiyi iyice düşünün, tahayyül edin. Sizde bıraktığı etkiler, sizce sizinle ilgili ne düşünüyor? Bunlara lütfen odaklanın. İlk çıkan sembolünüz, görüntünüz arkadaşlar bir kuş. Kuş varsa birincisi sizin onun için özellikle o iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Özellikle o okulda karşılaşmışsınızdır. Özellikle o sosyal medyada denk gelmişsinizdir. Böyle bir hani özelliğiniz tesadüf olarak görmüyor sizleri. Sizi bir şans olarak aslında görüyor karşınızdaki insan ve aynı zamanda kuşta şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Yani özel olmanızın, özellikle onun için var olmanızın haricinde şöyle bir durum vardır. Ya sen bir an için benim elimden kaçıp gidersen ve ben bir daha seni bulamazsam, ya sen beni engellersen ve gidersen, ya sen beni tamamen unutursan, ya bu şehirden gidersen, buradan çıkıp da ayrılırsan, benim yerime bir başkasının güzel kuşu olup da kafesine girersen, ben nasıl gelir seni oradan alırım, ben nasıl senin hayatına geri dönerim ya da ben nasıl seni bir başkasının elinden alabilirim şeklinde. Yani sizin bir kuş gibi olduğunuzu, yani sizi kuş olarak görüyor aslında. Ya elinden kaçıp giderseniz, Yani bu açık söylemek gerekirse birazcık cepte görme işi. Yani onu söyleyeyim. Güvercin gibisiniz ya. Ya kaçıp giderseniz, uzaklara yukarılara çıkarsanız, bir tele konup ondan sonra uçup gittiniz, bir başka kuş bulursanız. Birazcık açıkçası bundan dolayı endişeleri var. Aklında soru işaretleri var. Ya bir gün ondan vazgeçerseniz, şu anda ayrısınız, birliktesiniz, platoniksiniz, hiç fark etmez arkadaşlar. Ya bir başkası sizin aklınızı çelerse, gönlünüze kıyıdan köşeden girerse, size güvenmediğiyle alakalı değil, sadece birazcık bunun ben özgüven sorunu olduğunu, karşı tarafla ilgili bir özgüven sorunu olduğunu ve sizi kaybedebilme ihtimalinden korkuyor. Bu da genellikle karşı tarafı geri getirir. Birisi bir şeyi kaybetmekten korktuğu zaman genellikle kıymetlidir. Kaybedince bir şeylerin değeri anlaşılır ve o da sizi kaybedeceğini düşündüğü anlardan bir tanesinde. Bu yüzden de sizinle ilişkisini, iletişimini hangi raddede olursanız olun bu dönem içerisinde birazcık arttırmaya çalışma ihtimali de bunun beraberinde geliyor. Sizin çok özgürlükçü olduğunuzu, özgür bir insan olduğunuzu ve kısıtlanamayacak seviyede bir insan olduğunuzdan da açıkçası birazcık yakınıyor diyebilirim. Çünkü sizi istediği gibi, nasıl diyeyim, idare edemiyor. Hani bir anne çocuğunu idare eder, gitmeyeceksin, gelmeyeceksin der, kolundan tutar, onu eve koyar. Ama aynısını mesela size yapamıyor. Ve bunu yapamadığı için de sizin, bakın tekrar aynı şeye geliyor. Gidebilme ihtimaliniz, geri dönmeme ihtimaliniz, bir gün ya onu engellerseniz, bir gün hadi ben gidiyorum eyvallah deyip çekip giderseniz, bir başkasını severseniz, biraz bunların ihtimali açıkçası onu korkutuyor. Derseniz Pınar o yapıyor. Bakın o kendi için ben kuşum demiyor. Belki diyor ki ben kurdum ona göre. Ben bir aslanım, kaplanım, ben ona göreyim. Şahin gibiyim ben diyor olabilir ama siz onun için bir kuşsunuz ve kuş uçtu baby olmasını açıkçası istemiyor. Bunu söyleyebilirim. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar, şu anda başımın ön tarafına doğru resmen bir ağrı, yani böyle gözün önüne insanın öne gelir de böyle bir baş ağrısı insanın gözünün önüne gelir ya. Birazcık öyle oldum. Muhtemelen karşı tarafın enerjisi çok ağır ve ağırlık yaptı açıkçası. Biraz karşı taraf zorlu bir dönemde ve mental olarak da psikolojik olarak da zor bir dönemden geçiyor. Resmen şu anda bana geri yansıttı bütün enerjisini. Karşı tarafın resmen bütün ağırlığını şu anda üzerimde toplamış durumdayım. Ve ağlayasım geldi şu an. Muhtemelen karşı tarafta sürekli baş ağrısı, uykulu bir hal, böyle bayık bayık bakma ve ağlama durumu. Vallahi ağlayacağım şimdi ya. <laughs> Ağlama isteği, yani yeter artık, işte yok kadınsın, yok ağlama, yok erkeksin ağlama bilmem ne. Muhtemelen buna dayanamıyor ve gizliyor, yani çok duygularını ve düşüncelerini muhtemelen gizliyor.
Gizlediği için de böyle birikmiş diyorum ya, psikolojik anlamda kendisini çok fazla kasmış bir insan. Duygularını, düşüncelerini çok fazla belli etmiyor. Belli etmediği için de birazcık aslına bakarsanız acı çekiyor. Çok söylemek istediği şeyler var ama yargılanmaktan korkuyor gibi görünüyor. Yani niye öyle, niye böyle denilmesinden biraz da korkuyor gibi görünüyor. Şimdi sizin hangi özellikleriniz onu etkiliyor diye baktığımda arkadaşlar, burada çok fazla fiziksel özellikten dolayı bir durum görmedim. Sizin onun için özel bir insan olduğunuzu görüyorum. Yani güzelliğiniz değildir de gülüşünüzdür. Uzun boyunuz değildir de minyon tipinizdir. Sizde sevdiği şeyleri, hani bir insanı seversin, aşık olursun ama niye aşıksın? Saçı mı güzel? Boyu mu uzun? Şurası mı şöyle? Burası mı böyle? Yani tek bir özelliğiniz yok. Çok fazla sizi duyduğu sevgiyi ya da ilgiyi, neden sizinle bir olmak istediğini, neden kaçıp gitmenizden korktuğunu kendisi de bilmiyor. Yani sorarsanız da ben de seni etkileyen şeyler nedir? İşte güzel yüzün, gülüşün. Yani kalkıp da size 20 tane 10 tane sıralayacak bir şeyi yok. Belki sizin de onunla ilgili evet beni etkileyen bir şeyler var. İşte gülüşü, komik esprileri, o kadar. Yani çok fazla bir şeyler görünmüyor aslında. Sadece diyor ki seviyorum. Senin özelliğin bu. Benim seni sevmem seni zaten özel kılıyor. Böyle bir durum var. Ama biraz daha baktığım zaman şöyle bir durum var. Her şeye rağmen olumlu bakabilen, her şeye rağmen tamam hallederiz, ederiz diyen bir yapınızın olması. Aynı zamanda muhtemelen esprili bir insansınız. Sizi böyle görüyor. Çünkü sizin de yine ondaki bir özelliğiniz, gülüyor olmanız, gülümsüyor olmanız, negatif olmamanız, negatif açıdan bakmıyor olmanız. Bazı ortak yanlarınız olabilir. İşte tuttuğunuz takım, dinlediğiniz müzik, bilemiyorum, görüşleriniz çok uyuyor olabilir. Çünkü bazı ortak noktalar var. Bunlar sadece artı, bakın sizi etkilememiş. Sizin tuttuğunuz takım onu etkilememiş. Bu onun için bir artı. Olsa da olur, olmasa da olur şeklinde. Ama özellikle ne etkiliyor derseniz sizi sevmiş olması. Sizin özelliklerinizden en büyük etkileyen şey bu. Zaten benim seni sevmem seni özel kılıyor. Hani hiçbir sebep olmasına zaten gerek yok. Sebep arama. Varlığın yeter denir ya. Heh, yeterli. Niye seviyorsun? Sevdiğim için seviyorum. Böyle bir aslında içinde sizi yaşatan bir insan var. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Ha merak ediyorsanız Pınar beni tatlı buluyor mu, şirin buluyor mu, nasıl görüyor derseniz şöyle. Evet, tatlı, şirin, sevimli. Çünkü bir pamuk var. Pamuk nasılsa siz de aynı öylesiniz. Yani bir şey yapalım dendiği zaman ona uyum sağlayabilirsiniz. Yani o gelmem etmem ay defol git böyle demeyeceğinizi biliyor. Uyumlu bir insan olduğunuzu, İşte arkadaş grubunda sevilen bir insan olduğunuzu, kıskanılan bir insan olduğunuzu, zeki bir insan olduğunuzu, isterseniz her şey olabilirsiniz, istediğiniz her şeyi aslında elde edebilirsiniz. Diyor ki zaten belki de beni zaten elde ettim ve ben zor bir insanım aslında ve senin beni elde etmen senin en büyük başarılarından bir tanesi. Yani beni elde edebilen insandan ben zaten etkilenirim. Beni etkilemişsin ki ben senden etkilenmişim. <laughs> Yani böyle bir insan olarak görünüyor. Yani sizin mesleğiniz, müsleğiniz böyle bunlardan etkilenen bir insan yok. Ya da işte çok güzel yemek yapıyorsunuzdur, kalkıp bu onu çok büyük etkileyen olaylardan bir tanesi değil. Evet artıdır ama bundan etkilenmemiş. Yani sizi görmesi yeterli etkilenmesi için ki gördüğü andan itibaren etkilenen muhtemelen dostluklar ya da dostluk aracılığıyla bir şekilde bu ilişki ortaya çıkmış. Böyle bir birbirini tanıma durumu var. Hani beni biliyor mu derseniz evet, sizi bilen, sizden açıkçası hoşlanan, size karşı duyguları olan bir insan ve merhametli görünüyorsunuz. Ona açısından bakın. Ha, yanında kedi köpek sevmişsinizdir, bundan olabilir. Bebeklere karşı ilginiz, insanlığa karşı verdiğiniz, işte bu toplumsal olaylara verdiğiniz tepkiler, işte bir şeyler paylaşıyorsunuzdur, çiçektir, güldür, odur budur. Buradan sizin işte ne kadar doğa sever olduğunuzu ve buradan da sizin ne kadar merhametli bir insan olduğunuz gibi aslında sonuçlara varıyor. Bunlar çok eğlenceli bir insan olduğunuzu düşünüyor. Diyorum ya, çok sıkıcı, öf püf, gelemem, edemem, yapamam gibi değil. İmkanlarınız dahilinde belki de her şeyi yapabileceğinizi diyorum ya, herkese uyum sağlayabilen, yedi kralla barışık bir insan olarak sizleri görüyor. Her yaptığı işten başarıyla çıkabilecek bir insan olarak görüyor ve arkadaşlar sizde gelecek görüyor. Belki de en büyük etkileyen şeylerden bir tanesi. Bazı insanlar vardır, sadece gülersiniz, kakara kikiri yaparsınız, tamam dersiniz, geçersiniz. Bazı insanlar vardır, herkes gitsin sen kal. Çünkü ben seninle konuşmaya devam etmek istiyorum denir. Siz biraz daha onun için gitme, kal yanımda. Çünkü ben senden sıkılmıyorum. Bak diğer insanlar beni sıkıyor. Hiçbir şey yok. Enerjisel olarak istemiyorum onları. Benim seninle bir şekilde auram uyuyor. Benim seninle kafam uyuşuyor yani. Bazı yörelerde biliyorsunuz şey denir. Bunun gelgeli var. Görmüş, yani duymuşsunuzdur muhtemelen, gelgeli var. Gelgeli var demek, özellikle doğu taraflarında bu var. Gelgeli olması kişinin aurasının olduğunu, bir çekiciliğinin olduğunu, bu tiple alakalı değildir bu arada. Konuşması, ses tonu, yapısı, güzellik falan değil bu. Tatlılığıyla alakalı. Ve sizde de böyle bir enerji aldığı için sizde muhtemelen onda güven uyandıran bir şeyler var. Diğer insanlardan çünkü siz farklı kılınıyorsunuz diyorum ya. Diğer insanlar siz gidebilirsiniz, sorun değil ama o gitmesin. Dediği insan işte sizsiniz. Herkes gitsin sen kal.
Çünkü ben seninle daha doyamadım konuşmaya diyen bir kişi var sizlerin karşısında. Aslında bakarsanız düşünceleri çok güzel. Çünkü sizin fiziğiniz, sizin giyiminiz, sizin parasal durumunuz değil ona etkileyen şeyler. Maddiyat ya da dünyevi şeylerle çok fazla ilgilenmiyor. Siz ister ev hanımı olun, ister atomu parçalayın, fark etmez. Diyor ki o zeki ya da ev beyi olun, fark etmez. Çalışmıyor musunuz? Erkek ya da kadın fark etmez. Olsun. O gerekirse çalışır, yapar, eder, bulur, buluşturur, birilerini araya sokar. Yani mutlaka bir şekilde o yolunu bulur. Yani zeki insan o öyle diğer insanlara benzemez. İşte benim sevgilim, benim partnerim, benim hoşlandığım insan öyle herkese benzemez. Zaten beni etkilemiş. Bu onun en büyük artısı. Beni etkileyebilen insandan ben etkilenirim diyen bir hali tavrı var. Yani kişinin enerjisinde açıkçası suyun hafızası, yani bilinç altında söylediği şeyler bunlar. Ve gördüğüm kadarıyla da çok böyle kalbi ve güzel şeyler var. Daha önceki bir bakımda, çok çok önceki yaptığımız bir bakımda sadece fiziğinden etkilendim ve cinsellik amaçlı düşünen birileri çıkıyordu. Benim burada gördüğüm öyle bir durum değil. Ki kişi değişime uğramış olabilir. Hem dişil hem de eril enerjilerde genel bir olgunlaşma ve bir şeylerin dünyeviden öte ruhen olması gerektiği gibi bir enerji kişide var sevgili arkadaşlar. Benim kişiyle ilgili sizlere söyleyebileceklerim bu bakımla ilgili böyleydi. Eğer böyle çok derinlerde, diplerde merak ettiğiniz bir şeyler varsa, o kafasından işte bu şekilde neler geçiyor, ben bile tahmin edemiyorum neler geçirdiğini diyorsanız ve sizi de böyle çok muallakta bırakan soru işaretleriniz varsa yorumlara yazın. Elimden gelince sizler için tarottur, kurşun, su, kahve bakımlarını yapmaya çalışırım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı ve beni teşekkürler butonuyla maddi manevi desteklemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlarım. Bay bay.